Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yalı Çapkını dizisini yorumluyoruz. Evet, ben bu dizinin ilk bölümüne bile dayanamadım. Aslında dayanmışım gibi de sayabiliriz. Çünkü 1 saat 56 dakikanın 1 saat 40 dakikasını seyretmişim. Sadece birinci bölüm yani. Aslında o kadar da dayanmışım sayılmaz. Yani dayanamadım. Bu dizinin final bölümü çok güzeldi. Ben niyeyse birinci bölümü izlemeden önce final bölümünü izlemiştim bu dizinin. Sadece final bölümünü çekip gerisini çekmeselermiş keşke. Final bölümü birinci bölüm olsaymış, final bölümü olsaymış bir de. <laughs> Bitti. <laughs> Tamam, kısa yol. <laughs> Artık Yalı Çapkını diye bir dizi yok. <laughs> Kurtuldum. <laughs> Bitti. Neyse. Yani Holding'den sonra en sevmediğim dizi oldu. Bunda artık 10 yıl mı? 15 sene mi ne? <laughs> Dilime takar döndürürüm. Yani yaz tatilinde <laughs> bu diziyi yaz tatilinde olmasam, boş vaktimde olmasa doldurmak için bunu izlemezdim. Zaten dolu olacaktı çünkü. Neyse. Benim kuzenim bu diziyi çok severdi. O kuzen kendisini biliyor şu anda. Videoyu izlediği zaman hangi kuzen olduğunu bilecek yani. <laughs> Kendisinden bahsettiğimi anlar. Evet. Ama ben sevmedim. <laughs> Var ya, çok mantık aramıyorum da zaten. Dizi sırf yani dizi olsun diye çekilmiş gibi yani. Sözde Gülseren Budayıcıoğlu'nun Yalı Çapkını kitabından uyarlanmış. Ama yani <laughs> bu bence ilk bölümde bile ben o kitaptan uyarlanmadım diye bağırıyor. Gerçi kitabı da okumadım. Diziyi de daha tam izleyemedim. Ömrümün sonuna kadar da izleyemeyeceğim herhalde. En azından şeyin biraz daha şansı olabilir <laughs> Holding'in bu diziye karşı. Neyse. Bu diziye özünde güzeldi demeyeceğim. Beğenmedim çünkü. O kadar ilk bölümde o kadar çok bir şey de anlatmıyordu yani. Ama <laughs> o sahneyi, bir tane sahne vardı işte. Bir tane kızın annesi kızım çık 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 falan diye bağırıyordu. Kapının önünde polislerle konak var bir tane dizide. Zaten şaşırmadık.
Konaksız Türk dizisi eksik bir Türk dizisidir. <laughs> Artık böyle oldu yani. Konaksız dizi dizi değildir. Türkiye'de en azından yani dizi sayılmıyor artık konaksız olunca. Konaklı olmak zorunda. Neyse, konağın önünde kızım çık dışarı, kızımı kaçırdılar ettiler. Bari ha. Dede de sus kadın diyor. Dede zaten yani <laughs> askeriyenin en baş komitesi olduğu için yani bir sofrada bile o oturmadan ayağa kalkılır, o ne derse tamam denir. Karşı çıkılacak bir şey bile olsa tamam denmek zorundadır. Çünkü 200 yaşında bir dededir o. O oyuncuya burada lafım yok ama <laughs> makyajını da tamam yaşlı göstermeye çalışıyorsunuz da zaten oyuncu da çok 20-30 yaşında bir oyuncu değil ki zaten. Nereden baksan 65-70 yaşında vardır belki yani. Yaşlı göstermeye çalıştığınız oyuncu zaten kendiliğinden yaşlı yani. <laughs> Yani o dediğim ilk sahneye geri dönelim. Bir tek o sahneyi koysalardı. <laughs> O sahne güzeldi. Bir de Ferit'in Antep fıstığı diye sayıklayarak uyuduğu sahne. <laughs> Yani bu kadar. Dizi bu kadar olsaymış yetermiş hakikaten. Ben bir şey demiyorum. <laughs> Yani hiçbir şey demiyorum. <laughs> Yanlış. Bir şey demiyorum. Holding kadar kötü bir dizi değildi ama Holding'ten önce veya sonra eleştirmek yapmıyorum. Ben yorumlamak yapıyorum. Yorumlamak yapıyorum ne ya? Yorumlama yapıyorum. <laughs> Cümleye bak, yorumlamak yapıyorum.
<laughs> İngiltere'den gelip Türkçe öğrenmiş gibi. Neyse. Yani özünde Holding kadar kötü bir dizi değildi ama yani diğer diziler kadar da güzel değildi. İlk bölümünü bitirmeye bile dayanamadım. Büyük ihtimalle bu videodan sonra bu dizinin final bölümünü izleyip iyi ki bitmiş diyerek halay çekeceğim. Şaka şaka. Bir daha bu dizinin yüzüne <laughs> bakmayacağım. Bakan kim olsun bilmiyorum. <laughs> Ne? Yalnız başroldeki oyuncunun kaşları çok kalın. Bu dizi yayınlanırken de ben ona takılırdım. <laughs> Abicim kaşlarını kes falan derdim yani. Diziyi izlemiyordum ama kaşlarını kes falan derdim yani, çok kalın. Çok gereksiz kalın kaşları var. Niyeyse kaşları beni rahatsız ederdi ya. Diğer oyuncuların neredeyse kaş yok. Diğer oyuncuların kaşını çalmış. <laughs> Neyse. Kaşlarını inşallah tıraş ettirir bir sonraki dizisinde. Tamam, gür kaşlı olması kötü bir şey değildi. <laughs> Ben de gür kaşlıyım. Ama yani kaşlarım 10 metre değil benim ya. <laughs> Ne? İnşallah kaşlarının üstüne düşersin. Kaşların yamulur. Tüyleri dökülür. Uydurdum. O şarkının gerçeği öyle değildi. Adama uyarladım şarkıyı tekrardan. <laughs> Neyse. Yorumlayacak bir şey kalmadı. Yani <laughs> dizinin çekildiği konak çok güzel bir konak, bir de o var. Keşke benim olsun. <laughs> Neyse. Yani başka dizi yorum videolarında görüşürüz. Bu daha kısa oldu. Çünkü izlemedim. Birinci bölüm o kadar bir şey de anlatmıyordu. Holding daha fazla bir şey <laughs> anlatıyordu bu diziye nazaran yani. Bu dizi o kadar bir şey anlatmıyordu. Neyse arkadaşlar. Sonraki dizi yorum videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.